Evet arkadaşlar, size Sarmacı Cihan'ın rezilliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bugün Sarıyer Şubesi'nde eşimle birlikte yarışmaya katıldık. Bu tabak eşimin yarım bıraktığı tabak. Bu tabak da benim yarım bıraktığım tabak. İki kişilik yarışmaya katıldık, eş yarışmasına. 4 tabak 100.000 lira ödülüydü. Bu tabakta geri kalan yememiz gereken tabak. Bir de bu tabağın aynısını ben şimdi hem saydım hem de tepsiye koydum. Aynı zamanda tencereye koyuyorum. Tekrardan pişireceğim çünkü. Şimdi öncelikle yarışmada başlamadan önce işte diyor hani canlı yayınlarda çıkıp diyor ki işte toplamda 180 tane yiyorsunuz. En fazla 200 tane diyor. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Eşimin tabağını saydım, 60 tane var. Yani 60 tane var. Bu dolu hiç el sürülmemiş tabakta da tam 118 tane var. Yani iki tabak toplamda 236 tane falan yapıyor. Yani dürüstlük bunun neresindedir size soruyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar oraya gittiğinizde sizlere tadım yaptırıyorlar. Tadım yaptığınız dolmayla, yani şu dolma, bu benim yarıştığım dolma. Bu dolmanın abla içini kırsana be. Bakın dolmanın içi piş. Bunlar sert pirinç. Ama bir de abla şu ekstradan, yani yiyemediğimiz ikinci tabak sonradan verdiklerin şunlar işte. Oradan şunu al. Ama bakın bu dolmanın dış tarafı pişmiş ama içi gene pişmemiş. Yani orada yediğiniz, yarışma esnasında yediğiniz dolmalar kupkuru ve böyle taş gibi yutamıyorsunuz. İmkanı yok. Ama bu dolmaların, yani ikinci verilen dolmaların lezzeti çok daha güzel. Ben sadece ortasının pişmesi için biraz daha kaynatacağım.
Merhaba, bu konu hakkında konuşacağım. Çok güzel denk geldi. Ben ilk defa böyle güzel bir ifşa gördüm. Çünkü kendisinin Instagram hesabına hani herhangi bir gönderiye yorum yapan böyle bir iki insan görebiliyordunuz ama tabii özellikle bakmak gerekiyor hepsine ve yakalamak gerekiyor. Adam tabii bu konu hakkında rahat davranıyor doğal olarak bir şekilde. Çünkü para odaklı, iş odaklı, ticaret odaklı. Sallamıyor. Hani mesela çiğ arkadaşlar sakın yemeyin diyen bir yoruma sen yeme kardeşim <laughs> falan filan gibi yaklaşıyor. Hani neyse. Bu kadın muazzam bir örnek göstermiş. Diyor ki bize yedirdikleri böyle çiğ ve kuru ama sonradan verdikleri pişmiş.
Böyle şeyler söyleniyordu zaten bu arada. Hani ekranda gözüken sarma muhabbetleri de biraz konuşuluyordu. Gözüktüğü kadar, hani atıyorum o tabakta gözüktüğü kadar küçük durmuyor. Hani kısa durmuyor uzunluk olarak hani tabağın üzerindeki sarmalar. Onun iki katı diye düşünün arkadaşlar diye yazan da oluyordu. Kuru diyen oluyordu, pişmemiş diyen oluyordu, yaprağı sert diyen <laughs> oluyordu, boğazınızdan geçmiyor arkadaşlar diyen oluyordu. Of, yani adam bir şekilde ticaret yapıyor. Yani TikTok fenomenlerini davet edip de yarışmalar yaptı. TikTok üzerinden de bir para kazanmaya bakıyor galiba. Hani canlı yayın açıp yarışmaları orada gösteriyor. Instagram'da sadece kısa bir tanıtım yapıyor başlangıç aşamasında veya sonunda. Atıyorum bu yarışacak diyor. İzlemede kalın, işte izleyebilirsiniz akşam falan diye. Ya da şu kazandı, bu kazanamadı gitti deyip ufak ufak reklam yapıyor Instagram'dan. Ama bu örnek gerçekten muazzam oldu. Çünkü bir tane gerizekalı şey demiş. Adam tabii ki para kazandırmamak için uğraşacak. Para kazanabilmek için demiş. Ama bu böyle değil yani. Hani yarışmanın kuralı şu. Sen bu kadar sarma yiyebilir misin? Yani çiğ sarma yiyebilir misin diye söylemiyor. Hatta belki başlangıçta verdikleri o deneme aşamasındaki sarma da pişmiştir. Millet ona güvenip devam ediyor. Sonraki tabaklar çiğ oluyor diyelim ki. Muhtemelen öyle şeyler var. Herkesin bir aklında bulunsun çünkü kimse keriz değil. Bir tabak yiyeceğiniz zaman 1000 lira para ödüyorsunuz. Hatta bir kısmını, çoğu bir kısmını önden gönderiyorsunuz. Rezervasyon muhabbetleri falan filan var. Ona göre sarma yapılıyor, hazırlanıyor ve benzeri. Ama dediğim gibi bu Türkiye'de yapılabilecek bir şey anca. Hani o sarmayı çünkü yiyemeyen de olur, yiyebilen de olur. Yiyebilenin hakkını ver. Bunun yanlış anlamayın. Hani bu yılbaşı lotolarında yapılan hileden bir farkı yok. Onlar da kazanma derdinde, onlar da vermeme derdinde. Ya hiç vermiyorlar ya tanıdığa veriyormuş gibi yapıyorlar ya da tanıdık birine gidiyor para mesela. Bunlar hiledir yani. Bir insana bakın sarmalarımız ne kadar güzel deyip denetip tattırıp da pişmiş halini sonrasında yarışmada çiğ halini vermek hoş bir şey değil. Ve benzeri ve benzeri. Hani bunun da biraz açığa kavuşması iyi olur çünkü siktiğimin <laughs> ülkesine artık biraz adalet gelsin ya da en azından insanlar bu denli her sene her sene seneler boyunca ezelden beri yapıldığı gibi keriz yerine konmasın. Bitmiyor çünkü örnekler. Hani devlet bazında ya da başka şeyler. Bir iş adamı çıkıyor, çevre yapıyor, kendini ünlendiriyor, magazinlere bile çıkabiliyor. Daha sonrasında vuruyor voley gidiyor falan. Hababam sürekli vurur abalıya abalı olmayalım.